Evet, High Grounds'a başladık bakalım. Bakalım bakalım nasıl bir oyunmuş kendisi. Daha bugün cayır cayır şu an. İlk başta biraz bekletti ama hemen training'i oynayalım seriden. Ondan sonra bir tane maç atalım. Bakalım bakalım nasılmış. Şu an ayarlarım hepsi full de. Görüntüler bir tık garip geldi işin aslı.
Here we are. Welcome to headquarters. Let's get your warden training started.
Kadının sesi Path of Exile'deki kadının sesine benziyor. Hadi bakalım. Görüntüler bir garip geldi yalnız. Niye bilmiyorum.
Flynn's just ahead. He'll lead the basics, and when he thinks you're ready, I'll finish this up.
Ya o görüntü kalitesi high'da olmasına rağmen
I'm Trainer Flynn. Just call me Flynn. First step's just ahead.
kötü değil.
Let's see what you're made of.
Bu arada kötü değil. Kesinlikle. Henüz kayma varmış.
Over here, kid. Let's get this thing started. Okay, time for some combat. We can start by firing your weapon. Go ahead. Take some shots. There you go. Nice shooting. Now try it with the scope.
Ads'i biraz arttırmam lazım. Çıtır. Çıtırı da arttıracağız.
Good effort, but use the scope this time.
Weapon scope neredeymiş lan? Okey. Shift'e basıyoruz. Çok ilginç.
Now try the grenade. It can get where bullets can't.
Niye çıkarıyoruz bunu peki? Çıkar bu. Yani
Grenade, kid.
grenade, okey.
Try it with the grenade.
Akıcı ama oyun yani şey değil. Öyle kötü değil yani.
Fantastic. Not bad. Let's move to the next platform.
Şu ads'i ayarlayayım hemen. Şöyle kalabilir şu. Tamam, okey şimdi.
So once you're out there, you'll find good weapons, but the rare ones are upgraded.
Sarılar upgrade'liymiş.
The upgrades evolve. Weapons marked orange will come with some nice perks.
Dediğine göre.
Give it a go.
Replace.
O legendary'miz varmış. Bunu alalım. Direkt scope'u shift'le takıyoruz üstüne. Neden scope'u çıkartak yapıyoruz ki acaba? Yani tercihe bırakmışlar herhalde scope olayını.
That was something special. Good work, kid. Take that zip line to the next platform. Right, kid, listen. It's dangerous out there. You can lose yourself or your mate. But folks like us don't quite go away now, do we? We can...
Okay. Arkadaşımız ölürse orbun içine kolumuzu sokup onu oradan çıkarıyormuşuz.
Well done. Well, that's all for this place. Let's go blow some stuff up, shall we? Careful, careful. Those big falls can really knock the wind out of you, or worse.
Fall damage'imiz varmış. Cayır cuyur.
Listen up. I'm on the other side of this wall. You'll need to break it to reach me. Use that axe the Vigil gave you. Now the shop is open. Step right up.
Şu an doksan civarı F P S alıyorum. doksan yüz.
You don't have any coin to spend yet.
Full en yüksek şeyde.
Better find some. Go harvest some Vesper.
Bunu upgrade mi etmem gerekiyor? Bir dakika, ne diyor? Harvest Vesper.
Try those crystals. Your axe will do the job.
İlginç. Bunu oyun, oyun içinde mi yapacağız acaba?
Kid, come on back. I've got a rocket calling to you.
Direkt böyle bunları toplayıp bunlarla her seferinde vendor falan bulup acaba
Great. Grab that rocket. Pick up some ammo, too. Good purchase, but let's try the rockets this time.
şey mi alacağız?
Might need more Vesper.
Ne diyor? Rocket ammo. Bir tane daha yapalım. İlginç. Alışmak lazım ya.
Bring me that Vesper, kid. Let's blow some stuff up.
Evet evet, doğru zamanda basma falan var. O yüzden bir şaşırdım. Ne oluyor diye.
Right, kid. See those grey walls in the building behind me? Point that rocket and wipe 'em out.
Not too bad. Now, let's try something else. I'm going to reinforce those walls.
Hmm. Güçlendiriyormuş duvarları.
Reinforced walls are stronger than stone. Don't lose that too much if you want to try.
İlk attığımızda patlamayacak. İkinciyi attığımızda patlayacak.
Use that gun of yours to finish them off. Or you can always give me more coin for ammo. <sighs> I do love destruction. But time to move on. You say you're a warden. Let's see what power you've really got. I'll meet you over there. There's a few things that makes a warden a warden. Skill, perseverance, passion, and a power that makes the world worth living. That power is what makes us special, unique.
Neye kanka, ne yapalım?
Let's see what yours can do.
Söyle.
Now's the time to really shine. Move up to those walls and show me what you've got.
Ne diyor? Destroy the walls using tactical. Abi bunları yok edeceğiz de. Nasıl? Pardon. Bunları yok edecekmişiz. Hepsini mi yok etmem lazım? Mermim yok ki anasını satayım. Oha, skill'lerimiz de varmış.
Let me help you out with a power boost. Go on, take those walls. Here we are proving why the Vigil so desperately needs us.
Güzel.
Now, all your weight behind this one.
Bir de ultimate'imiz varmış.
Let it out, Warden. I know you've got it in you.
Oğlum bu ne?
Try again.
Ananı avradını.
Bet you could tear through that whole building like it's paper. Let's go, Warden. Let loose.
<laughs>
You've got this.
Ultimate'le yok et diyor bütün duvarları falan.
Well, that's it for me, mate. Ah, there's your ride.
Garip arkadaşlar.
Better go catch it.
Yani güzel bir hissiyatı da yok değil. Yalan yok.
I'll see you out there.
Şu an için. Hani no, düşük bir, hani low end bilgisayarlarda nasıl olur bilmiyorum. Hani oyunun akıcılığı falan. Ama genel olarak şu an öyle kötü diyemiyorum yani çok. Sadece ilk başta bir grafiklere gözüm alışamadığı için muhtemelen bir garip gelmişti.
Hop on board, Warden. The live fire area's on the next island.
Ama şu an bir tık alıştım, o yüzden
Welcome, Warden. Now, there's a lot of people who want a piece of that land out there.
daha iyimserim.
It's your job to fight for control. Take out your enemy's base before they take out your own. We've got some time at the start. It's best to use it to reinforce some walls. That will help protect your base.
Bu ne abi, base falan.
Walk up to a wall to reinforce it with iron. Right, unlocking base shields.
Buraları güçlendirdik.
It's time to get out there and find gear.
De. Valla bu oyunu şu an biz de anlamaya çalışıyoruz kankacığım.
Remember, you're a warden. No need to run on foot all the time. Go on, mount up.
Yeni bir oyun bu. Daha bir saat falan olmadı çıkalı arkadaşlar.
The most important thing you can find is improved armor.
Şu an bizde her şey yeni yani şu an.
If you come across an armor chest, the blue ones, grab some.
Bu neymiş lan? Zeppelin.
Great, that's a red chest. Now find a blue chest. That's the blue one.
Atı yardım galiba. Tuşlarına alışmam lazım abi bunun.
Good. Armor lets you take more hits before going down. It's vital to success. Go find a few more sets.
Zeppelin ama ama hoşful. Zaten dolu bizim herhalde artık. Şeyimiz, inventory'miz full diyor da hani acaba dedim ekstra bir şey atıp alabiliyor muyuz? Onu merak etmiştim. Last Summer. <clears throat> Zeppelin'i nasıl kullanıyoruz? Peki. Oha, görünmez mi oluyoruz biz de Zeppelin'deyken?
Right, now check what you're carrying. Your armor packs together.
Ne taşına bak dedi.
Not a bad idea to hold on to a few sets. Let's grab one more piece. Try visiting the trader. Flynn will help you out.
Niye böyle bir Fortnite hissiyatı verdi bana onu anlamadım ya oyun.
Over here, Warden. Let's get you all armored up. Grab that armor, Warden.
Ne yaptı o? kırk. dördü yaptık. Ekstra armor aldık.
Heads up, Warden. Sorry about this.
I love this part.
Ne oldu lan?
Sorry about that one, mate.
Anına koyduklarım.
I need you to know that if you get taken out like that, the armor you've got on breaks. This is why multiple armor sets is a good idea.
Armorun kırıldı diyor. Sağ ol kardeş.
Right, enough messing with you. I think you're ready. Choose your spawn point and head back to base.
Hazırsın bence diyor da bence değilim abi hazır falan.
Don't forget, my shop carries armor in case you need it.
Okey. Tekrar tekrar doğuyoruz herhalde.
Listen up. The storm's forming the shield breaker. Let's move. Right out.
Geri atma var.
When the shield breaker appears, that's all that matters. You need that shield breaker to get into an enemy base so that you can wipe them out. Right. Shield breaker's ready. Grab it, Warden.
Zırhlar stacklendi de o bir garip ya. Onu çözmek lazım. Birazcık bir tık çözmek lazım yani. Kutuda ne varmış? Bu ne oğlum?
Great. Now take the shield breaker to the enemy base. Move.
Hmm, bunu enemy'lerin, düşmanların base'ine götürecekmişiz. Eğer götürürsek
You're at their base. Find one of the plant points and let the shield breaker do its job.
bunu herhalde götürüyoruz. Bunu kurarsak falan ekstra puan mı kalıyor? Bir şeyleri mi yıkıyoruz anlamadım şu an ama bakacağız. Hmm, bunu koyuyoruz buraya. Bu öndeki armoru herhalde geç patlatıyor geçici süre. Yo, raid starting diyor. Oha. Bu ne oğlum? Koçbaşı getiriyor ki bu başka bir şeyin başı bu. Koçbaşı değil bu. Buna binilebiliyor mu? Aa, biniliyor lan.
Right. Dome is broken. Let's finish the job. Get inside. Listen up.
Başındayım. Olmaz mı?
You're looking for generators to destroy. They're usually inside.
Haberin lan. Başar.
You're going to have to break some walls down, Warden. Use heavy power.
O ne lan?
That, mate, is the beating heart of the base, the anchor stone. If you take that out, it's all over in one go. But for now, let's focus on the generators. You need two to win. That's a generator, mate. All wardens are set up with bombs.
İlginç. Bomba bomba kurup bunları
So just walk up to it and plant one. Nice work. Now you better protect it. Enemies can defuse your bomb, so you need to make sure it goes off.
protected. Tamam.
Each generator taken out brings you one step closer to shutting the door on an enemy base.
Koruyacakmışız bunu. Sanırım normal fightlarda bunu kurduktan sonra bayağı herkes bunları korumak için koşmaları gerekecek. Bir nevi Finals havası da var. Bu Finals'ın bir modu vardı. Ona da benziyor.
There we go, Warden. Nice job. That's one generator down. Track the base's power. It's almost out. One more generator to go.
Silahla da patlatabiliyormuşuz camları.
Find one and plant your bomb. And we're counting down. Here we go. This is all you need. Get ready, Warden.
Oğlum atlıyormuşuz meğer. Ben sadece basıp bırakıyordum. O yüzden duvarlara vuruyorduk. Böyle birkaç oyunu farklı farklı birleştirmişler gibi bir hissiyat var ya.
Fantastic, mate. You made a great choice. Zen, anything to add?
Her, her oyundan bir şeyler alınmış sanki.
I think you're ready, kid. A true warden of Highguard.
Well said. We'll see you out there. Good luck.
İlginç. Şu videosunda ne diyormuş?
Nice work on the basics, Warden. Now it's time for the advanced brief. Let's go over a few high-level strategies on how to put everything you've learned into practice. Every Warden is unique, and so is every base. Try them out, and in no time you'll find the base that best suits your unique skills and tactics. Now, once you've settled into a base, the defensive phase will begin. Here you'll have a short window to change your loadout and secure the base. The generators in your base are very important. They're usually found deep inside, surrounded by destructible walls. It's best to use your wall reinforcements to protect those generators. That's the easiest place to start securing your base. When the dome unlocks, I'll give you the signal and we're off. Our strategy for each battle has three phases. Phase one, gear up. Phase two, intercept. And lastly, phase three, raid.
I highly recommend gathering armor and upgrading your weapons first. The Vigil has them scattered around. Loot all the resources you can before charging into a fight. Don't forget to harvest Vesper you find around as well. You'll need this currency to buy better weapons, raid tools and armor upgrades from Trader Flynn.
İlginç.
Once you have the Shield Breaker, rally up your team and ride out to the enemy base. This marks the beginning of Phase two, Intercept. In the Intercept phase, whoever has the Shield Breaker will be trying to ride with it to the opposing base and break in. And the other team tries to stop them. Again, teamwork is invaluable. Stick together. These intercept battles can make or break who gets to plant the Shield Breaker and start a raid. Be careful not to get wiped out. If you do, you will drop the Shield Breaker and hand it right over to the enemy. If no one plants before our time window runs out, we'll find ourselves in a final stretch of overtime. During this stretch, no one will be able to respawn. This makes it all about eliminating the enemy team. You can still plant, but you should be cautious and try not to let our clock run out. If it does, the Shield Breaker will plant itself to the nearest base for zero damage, and the raid will begin. During a raid, you'll need to work together to successfully break through and sabotage generators. If you're falling behind and you really need to take this raid, go for the Anchor Stone. Take out the heart of the base for instant victory. Be smart. Plan with your team. Coordinate and unite those powers for devastating effect. In the end, the key to winning is working together, upgrading your gear and securing the Shield Breaker. Work on mastering these tips and you will become a true Warden of Highguard.
Şimdi ilk e, hissiyat olarak yani bence bu oyunu oynayacak çok fazla insan olacak öncelikle. Onu söyleyebilirim. Online error verdi. Neyse bu kadar şimdi. Mantık şu. O kılıcı almadan önce oyun başladığında üstümüzü başımızı lootlarımızı hemen alıyoruz. Bulduğumuzda o taşları harvestliyoruz. Alıyoruz yani üstümüze. Onlarla da e, vendor'dan bir şeyler alıp upgrade yapabiliyoruz. Ondan sonra amacımız o kılıcı bulup kılıcı adamların base'ine götürüp o duvara takmak. Onu taktıktan sonra tekrar e, o kalkanlar kayboluyor. Kalkanlar gittikten sonra bu sefer de jeneratörler oynuyorsun. Jeneratörleri patlatıp taşı patlatan ya da eğer yanlış anlamadıysam direkt taşa da kurabiliyorsun. Ama bu biraz riskli falan diyordu. İlk bakış olarak böyle.
Yani birçok insanın seveceğini düşünüyorum. Bana hitap ediyor bu. Emin olamadım yani. Overwatch ve Marvel gibi olmuş. Yani Finals'a da benziyor birazcık. İlginç. Neyse, şu an patladı oyun. Şimdilik ben bunu en azından görsel olarak atayım. Zaten oyun ücretsiz arkadaşlar. İndirip deneyin. Bence arkadaşlarınız da sarabilir, sar, sarabilir diye düşünüyorum. Şu an muhtemelen sunucular patladı. Daha ilk saatler. Bakarız ara ara. Hadi bakalım.